Hanımlar, bu kayınvalidem, bu da annem. Antep'in yöresel yemeği semseyi size yapmak istedik burada. İn ustasından, erbabından yaptırmak istedim.
Hmm.
Tar.
Neli yapıyorsun abla semseyi?
Tarhanalı.
Biz de tarhanalı yaparız. Hatta yine evlerimizde yazın damlarda yaparız. Dövmeyi iyice pişirir. Daha sonra yoğurdunu katar, dama sereriz bir güzel. Tamamen kuruduktan sonra da kışın bunu yeme yemeğini yapması, çorbasını yapması çok güzel olur, çok lezzetli olur.
Evet.
Ben ilk defa yiyeceğim tarhanalı böyle e, semirsek.
Ben de ilk defa yiyeceğim.
Bu tarha... Evet.
Yemedim daha önce.
Bu tarhana Antep'e has bir tarhana, yoğurtlu tarhana oluyor.
Yalnız bu hafta ödüllü oyunumuzda Dilek Hanım yarışsaymış hiçbirinizin en ufak bir şansı olmazmış. Baksanıza ne güzel açıyor hamuru.
Evet, gerçekten çok iddialı açıyor. Bizim Gaziantep'in kayınvalideleri gerçekten hep böyledir.
Benim kayınvalidem de çok güzel açar. Evet, püf noktası var mı abla bu hamuru açmanın ya?
Değil mi?
Ben pek açamadım da.
Hepimizin, hepimizin öğrenmesi gerekiyor artık bunu.
<laughs>
Evet.
Aynen.
Kayınvalidemin yanına gideyim de bir öğreneyim ben de.
Çok basit.
Çevire çevire mi açmak lazım?
Evet.
Unu bol mu kullanmak lazım?
Evet.
Mesela bu oklavanın bir tarafına bastıracağız, bir tarafını çekeceğiz değil mi? Az çok taktiğini biliyorum sanki
Aynen öyle.
Sen de azıcık açtın ya, aman aman kendini övmekten bitiremedin.
ben. Değil mi? Aynen. <laughs> Ama bak, hayır övme değil kızlar, taktiğini söylüyorum.
Yani
Bakın e, kayınvalidesi de öyle yapıyor. Bir taraftan bastırıyor ama bu eli böyle oynak oynuyor ve buradan bastırmadan.
tatlım.
Öğrendim kız, normalde bilmiyordum. Programın sayesinde ben de öğrendim.
Vallahi ben de heyecandan yapamadım.
Aynen de öyle oluyor zaten.
İyi açarım ben de, yoksa da heyecandan oldu hep. Bak abla nasıl açıyor.
<laughs> Ama çok güzel açıyor değil mi?
Evet evet. Şöyle bir de sararlar, bir de iterler aslında.
Gelinize de mi siz öğrettiniz?
Aynen.
Ya.
Hanımlar bizde genelde şöyle oluyor. Böyle e, mutlu olduğumuz zamanlarda, bayramlarda işte e, oğlanlar gelir, kızlar gelir. Hep birlikte, aileler birlikte olur. O zaman semsekler açılır, içli köfteler yapılır. Sizde de öyle oluyor mu?
Oluyor. Biz hemen akşam niye yemek niyetine de kullanıyoruz.
Evet.
Zaten yemek ya.
Evet.
Evet.
Ay akşam yemeğinde de yiyor, sabah yemeğinde de yeniliyor.
Benim, evet.
Sabah da yiyoruz, evet.
Evet.
Benim kayınvalidem bunu genelde kış günleri yapar. Kışın böyle açar ve sobanın üzerinde pişirir. Sobanın üstünde pişince de çok lezzetli olur, güzel olur.
Evet, evet.
Evet. Evet gerçekten.
Evet.
Gelininden memnun musun abla?
Evet, memnunum.
E, senin kayınvalidenle aran nasıl?
Ya kayınvalidemle annemin daha iyi anlaşabiliyor diyebilirim yani.
Ya.
Ya.
Maşallah. Annem buna biraz
Annen de
Maşallah.
alır mısın?
burada.
Yoksa burada diye mi öyle söylüyorsun?
Ay ay. Yok kız, gerçekten annem damatçı.
Annesi de burada.
Annem damatçı, kaynanam da gelinci gerçekten kızlar. Annem el tutmaz, kaynam tutar. İyi ki. Yani ne diyeyim, iyi ki var.
Eşitlemişler o zaman.
Aynen öyle dengeyi kurdular.
Ne güzel, ne güzel. Çok güzel açtı, çok güzel yaptı.
Oh, kokusu da geldi böyle, pişiyor
Evet.
Aynen buram buram kokmaya
galiba.
Buram buram koktu.
başladı.
Ne güzel koktu.
Hemen tadına bakmak istiyorum gerçekten.
Evet. Hemen alabilir miyim? Ben alayım da dilimleyelim, kızlarla yiyelim.
Şöyle elinle yap ya.
Evet ya.
Onun tak şeyi el.
Bıçağı ver, versin. Aslında öyle de sıcak.
Evet.
Kızlar, bir şey
Çok sıcak ama şu an ya.
Elle pöl ya.
olmaz bize, bir şey olmaz. Alın kızlar.
Yanmayalım.
Hanımlar siz misafirsiniz, ilk önce siz yiyin. Tadına bir bakın.
Ay teşekkürler. Sıcak sıcak.
Sıcak, biraz yavaş yiyin.
Ay bu çok büyük geldi bana ya.
Eliniz yanabilir, ağzınız.
Hmm.
Gerçekten aşırı lezzetli olmuş.
Canınız çekmesin artık.
Ellerinize sağlık.
İçim ısındı.
Afiyet olsun canım.
Zümrüt canım çok olacak değil mi? Daha masada da yiyeceğiz zaten.
Tabii ki kızlar, devamı masada.
Çok güzel olmuş ya.
Ellerinize sağlık Dilek teyze, mükemmel oldu.
Afiyet olsun canım.
Afiyet olsun kızlar.
Zümrüt gün boyu ara ara bizi dama çıkartarak Antep'in güzel geleneklerini ve lezzetlerini paylaştığın için çok teşekkür ederiz. Tarhanalı semsek daha önce hiç yememiştim. Denemek için sabırsızlanıyorum.
Afiyet olsun tabii ki de herkese yeter. Hanımlar yiyip içseniz şimdi ceyizime bakmaya gidelim mi?
Evet evet
Olur.
Evet. O zaman hadi gidelim, kalkın.
gidelim. Görelim.
Sesli de görüşürüz hadi bak, tamam mı, çalıştığımız gibi.
Tamam.
<laughs>